Kültürel miras dediğimiz geçmişten günümüze medeniyetlerin ve bireylerin e, birbirini besleyip e, gelecek kuşaklara aktardığı e, değerlerdir. Somut, şey taşınır ve taşınmaz e, arkeolojik değerlerdir. Kültürel miras dediğimiz. Zinnar bölgesi olsun, Çilbira olsun, bunun yanında İzzet Paşa Karakolu olsun ki hala Çilbira gibi onlarca Zinnar bölgesinde yer alan arkeolojik taşınmaz e, kültürel miras yapıları var. Bunların tespit edilmesi lazım. Bunların yanında su çeşmeleri olsun, her evin bahçesinde ayrı ayrı e, bir sürü içi, içinde hikaye barındıran konaklar olsun. Bunların hepsi Zinnar bağlarıyla e, değerlendirilecek önemde e, arkeolojik taşınmaz kültürel miras öğeleridir. E, biz bunların hepsinin üzerinden gittiğimiz zaman e, şunu görüyoruz. Yani Zinnar bölgesi özellikle biz hani neden bu kadar Zinnar bölgesine ve bu taşınmaz arkeolojik e, eserler üzerinde duruyoruz? Çünkü Zinnar bölgesi yakın zamanda ciddi anlamda imara, kaçak yapılara e, mesken haline getirilmiş e, bir yerleşim yeri. Korunması gereken bir doğal e, sit alanı şu an beton, beton binalarla e, tahrip edilecek bir noktaya gelmiş bulunmakta. E, bugün biz nasıl ki e, Ege'de Kaz Dağları için e, veryansın ediyorsak, e, tahrip edildiği için e, onlarca eylem etkinlik yapıyorsak, nasıl ki Hatay'da zeytin ağaçları tahribatını yok edilmesinin karşısında duruyorsak, e, ondan sonra efendime söyleyeyim Karadeniz'deki ormanlar e, toplum için neyi ifade ediyorsa, Diyarbakır'ın Hevsel bahçeleri hakeza e, neyi ifade ediyorsa, Zinnar Bağları da Mardin için e, bunu bu anla, bunu ifade ediyor. E, biz mümkün mertebe bunun karşısında durmalıyız. Yani rantın önünde ilkin durmalıyız. Siz de biliyorsunuz ki Kırklar Dağı vakti zamanda rant uğruna e, tahrip edildi ki Kırklar Dağı e, dini manevi değerleri olan e, bir yerleşim yeri biliyorsunuz. E, rivayete göre Hazreti Adem'in yeryüzüne indiği yerdir. Kırk suda yıkandığı yerdir. İsminin e, Kırklar Dağı'nın isminin oradan geldiği söylenir. E düşünün, halk için manevi değeri olan ve kültürel miras değeri olan bu tarz yerleri ciddi anlamda e, tahribata açtılar. Bunun önüne geçmek lazım. Zinnar'da yakın zamanda bu tahribattan payını almış doğal bir yerleşim yeri. Yani bu yapılaşmalar Zinnar bölgesinin faunasını, florasını ciddi anlamda e, Florasına ciddi anlamda zarar veriyor. E peki biz bununla ilgili neler yapacağız? Ya da bununla ilgili e, yöneticiler, sivil toplum örgütleri neler yapacak? Hani e, bu tahribatın önüne bir an önce geçilmesi lazım. Yani şey var ya, Kızılderili atasözü şey diyor ya, son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık öldüğünde beyaz adam paranın yenilmeyen bir şey olduğunu anlayacaktır. E peki biz gelecek kuşaklara gerçekten beton e, binalar mı bırakacağız? Her şeyin tahrip edildiği, e, yok edildiği bir gelecek mi bırakacağız? Biz örnek veriyorum Zinnar gibi ya da Çılbira gibi bir alanı değerlendirdiğimiz zaman, yani Zinnar gibi bir alanı değerlendirdiğimiz zaman şunu görüyoruz, yani toplum, doğa ve arkeoloji iç içe. Nitekim görüyoruz yani bin sene önce, iki bin sene önce yaşayan insanlar bu doğalarına zarar vermediler. Yani tarihi e, dokuya zarar vermeden, e, doğal doğuya, dokuya zarar vermeden yapılaşmaya gittiler. Kendi bağ bahçesini korudu, kendi doğasını korudu. Yani doğayla savaşmadı. Doğayla barışık e, mimarisini de inşa etti, doğasını da inşa etti, tarımını da inşa etti. Ama biz yirmi birinci yüzyıl insanı her şeyi kapitalizm üzerinden değerlendirdiğimiz için, maddiyat üzerinden değerlendirdiğimiz için e, bu anlamda arkeolojik e, değer taşıyan yerlere de zarar veriyoruz. Tahrip ediyoruz. E, Çılbira bu anlamda arkeolojik olarak e, Mardin'in en büyük şarap içlik alanı, korunması gereken ve tanıtımı yapılması gereken e, taşınmaz ciddi e, değerli bir yerleşim alanı. Ama gelin görün ki e, toplum olarak da e, yönetici kademesi olarak da bu sağduyuya maalesef pek sahip değiliz ki Mardin özellikle bu anlamda e, kanayan yaramız hem sit alanında olsun, Mardin e, tarihi sit alanında olsun, hem de mevcut e, vakti zamanda üniversitenin çevresindeki birinci derece sit alanlarında olsun e, yapılan tahribatlar hala ortadadır yani. Bu anlamda Bölge Koruma Kurulu da e, gerekli sorumluluğunu da hiçbir zaman doğru düzgün yerine de getirmedi. E, bu tarz e, arkeolojik sit alanlarının çoğu da yani gelişi güzel kafa kol ilişkileriyle bir şekilde ranta açıldı. Ve hala da açılıyor yani.
Aslında Zınnar, e, Mardin'in güneydoğusunda, güneyinde e, uzanan yeşil bir perde gibidir. E, baktığımız zaman Zınnar sadece üzüm bağlarıyla sadece ünlü değil. Burası doğal ve kültürel bir miras alanıdır aynı zamanda. E, baktığımız zaman mimari açıdan çok önemli özellikleri var Zınnar'ın. E, hem taşlı yapıların olması, taş yolların olması, taş kemerlerin burada bulunması bunu kültürel bir değer olarak da aslında bir miras olarak da karşımıza çıkmakta.
E, aynı zamanda e, Zınlar nedir desek aslında tek bir kelimeyle açıklayabiliriz, tek bir cümleyle açıklayabiliriz bunu. E, nasıl Diyarbakır için Hevsel, Diyarbakır'ın can damarı diyorsak, e, Zınlar bahçeleri de Mardin için bir can damarıdır. Hava deposudur, hava koridorlarıdır, nefesidir aslında burası. Yani Mardin'in nefesi dediğimiz yer Zınlar bahçeleridir. E, Zınlar doğal ve kültürel mirastır derken e, Süryani şarapçılık geleneğinin, ata tohumlarının, geleneksel tarım e, biçiminin sürdürdüğü bir alandır. İçinde birçok canlıyı barındıran bir ekosistem alanıdır Zınlar. Zınlar bölgesi aslında doğal bir mimarisi olan bir bölgeydi. Ama özellikle son on yıldır yapılaşmaya açıldı. Bunu belki de son bir beş sene üzerinde değerlendirebiliriz. altı Şubat depremiyle beraber insanların kendini kent içinde güvensiz hissetmesinden kaynaklı bir nevi artık böyle köy yaşam adı altında kentin çeperindeki yeşil alanlara müstakil evler, villa tarzı evler yapılarak yerleşmeye açtılar.
Hepsinin üstüne kapak ben yaptım demirleri. Millet düşmesin çalışırken düşüyorlardı.
Bunu gören aslında rant sermaye ise bunu farklı bir biçimde turizm, ekoturizm adı altında bir şekilde ranta açtılar. Biz bunu aslında sadece rant demiyoruz. Eko mimari de aslında ekoturizm olarak açtılar bunu. E, turizm adı altında daha çok villayı gösterecek, köy yaşantısını özendirecek tarzda villalar yaparak bunu e, turizm açtılar, yani ranta açtılar bir şekilde. E, belki de e, biz bunu şu şekilde değerlendirmeliyiz. E, Türkiye'nin birçok yerinde, Kürdistan coğrafyasında bir birçok yerde ekolojik yıkım yaşanıyor. Ama bu ekolojik yıkımda eğer e, kadına, toplumuna, kentsel hafızaya bir saldırı varsa bu aslında tam da dediğimiz şey sistematik bir e, sömürünün parçası haline geliyor. Mardin'de de Zınlar'da gördüğümüz tam olarak da bu aslında. Bir sistematik sömürü parçası haline geldi. Çünkü artık Zınlar e, korunmanın dışında korunması gereken bir yerken e, ranta peşkeş çekildi. Ya şunu şu şekilde değerlendirebiliriz. Zınlar bahçeleri çevre düzeni planlarında e, mutlak korunması gereken alanlar, tarım alanları ve ekolojik öneme sahip alanlar statüsünde olan bir alan. Mevcut durumda burada yapılaşmanın açılması e, mümkün bile değil diyebilecek durumdayız yani. Hani çok zor. Çünkü bakanlık tarafından ÇED raporlarının alınması gerekiyor. E, tarım, sulu tarım alanları diyoruz biz buraya. E, bu noktada bu açılan projelerin ne amaçla açıldığı, hangi yöntemle açıldığına dair herhangi bir fikrimiz yok bizim. Yani çevre düzeni planında lekeleri, lekesi bile yok yani bu alanın. Belki de en son bizim e, imara açılan noktalardan bir tanesi e, yeni cezaevinin bu bölgeye gelmesiydi. Yeni cezaevi de bu bölgeye geldi bu arada. Zınlar bölgesi doğal ve ağaçlık e, karakterinin korunması gereken alanlar, tarım alanları ve ekolojik öneme sahip alanların statüsüne sahip. Yani çok katmanlı bir statüye sahip. Bunu da buradan görebiliyoruz aslında. Ama geldiğimiz noktada e, belli bir yapılaşmalara Yapılaşmalar hızlanmaya başladı. Özellikle son beş senedir bu yapılaşmalar hızlanmaya başladı. Bunlar villa projeleriyle, insanlara bir ekoturizm adı altında villa projeleri, köy yaşam, yaşamını özendirerek e, belli ayrıcalıklı gruplara aslında burayı peşkeş çekmeye çalışıyorlar. Bir yandan baktığımız zaman Zınnar'ın çeperinde ve Zınnar'ın kendi içerisinde e, bir arsa manipülasyonları söz konusu olmaya başladı. Bunu cazip hale getirmeye başlıyor. E, diğer taraftan baktığımız zaman yetkililerin buna sessiz kalması, herhangi bir işlem yaptırması, yaptırmaması da bunları cesaretlendirip daha da hızlı bir şekilde rantın e, Zınnar içerisinde genişlemesine sebep oluyor. Ya baktığımız zaman bizim son yıllarda özellikle Mardin'in imar planlarına, revizyon imar planlarına baktığımız zaman gelişim bölgesinin Diyarbakır tarafında olduğunu görebiliyoruz. Ama son üç dört senedir gelişim alanının Diyarbakır yönünde değil de Zınnar tarafına daha çok bir yoğunlaşmanın olduğunu da gördük. Halbuki buranın korunması gereken bir alandı ve yetkililerin bu noktada önlem alması gerekiyordu. Bizim hani köy yaşantısında veya Zınnar'ın içindeki kaçak yapılaşmalardan bahsederken biz mevcut köy evlerinden bahsetmiyoruz. Villaların sadece aslında bir bölgede değil, birden fazla bölgede site halinde gelişim gösterdiğini görüyoruz. E, siteler dışında ise turizm adı altında aslında bungalov evlerin yapıldığını da görebiliyoruz. Bu biraz da rant amaçlı. Yani imar dediğimiz aslında bir rant yeridir. Ve bunu yetkililer de göz yumuyorlar maalesef bu noktada. Yani villa projelerinden imarın olmadığı bir noktada, ruhsatların alınmadığı, ruhsat verilmesinin bile mümkün olmadığı bu noktada bu villa projelerine göz yuman yetkililer de bu rantın bir parçası haline gelmiş durumdalar. Yani bunu tüm Mardin halkı görürken yetkililerin görmemesi mümkünatı yok yani. Kentin S T K'ları ve ilgili kurumlar, belediyeler dediğimiz çevre şehircilik müdürlükleri bu noktada ciddi anlamda ses çıkartmaları gerekiyor. Yani bu noktada denetleme etkisi zaten ilgili kurumlarda. Yani tüm kurumların bunu görüp buna sessiz kalması da geri dönülemez bir felakete yol açacaktır Mardin'de. Özellikle biz Dicle Nehri'nde, Hevsel bahçelerindeki o tahribatın bir örneğini Zınnar'da şu an yaşıyoruz ve ona bir an önce dur, dur denilmesi gerekiyor. Biz Zınnar Bahçesi'ni sadece ekolojik bir yıkım olarak görmüyoruz burayı. Yani çevresel bir katliamdan bahsetmiyoruz. Ya bu noktada buraya sahip çıkmak hem politik hem etik bir sorumluluk, sorumluluktur aynı zamanda. Ya bu noktada mesela ilgili S T K'ların, meslek odalarının, kurumların yapması gereken Zınnar'ı hem doğa hem kültürel tarihi listesine alınması için çalışma yürütmesidir. Bunun için mesela tescillenmesi için ilgili çalışmaların yürütülmesi gerekiyor. Ee, öncelikli olarak ilgili kurumların kaçak yapılaşmalarla ilgili önlem alması, bunlar noktasında bir işlem başlatması gerekiyor. Veya alınmışsa bile ruhsat, bu ruhsatların hangi yöntemle alındığı, niçin bu ruhsatların verildiği noktasında sürecin izlenmesi, takip edilmesi de gerekiyor. Gördüğümüz noktada gerçekten ciddi bir e, ekolojik kırımın olduğunu da görüyoruz. Biz burada bir ekosistemden bahsediyoruz ve ekosistemin olduğu bir noktada bu kadar betonarme yapıların olması ve onlarla taşınan yüklerin gelmesi, e, yolda yolların e, asfalta dönüşmesi ciddi anlamda kentteki ısı adalarını da büyütecektir bu noktada. Ve bu noktada yetkililerin bir an önce önlem alması gerekiyor. Birinci önlem dediğimiz gibi kaçak yapılaşmaların önüne, ruhsatsız yapıların önüne ilgili kurumun, belediyelerin çalışma başlatması, işlem yürütmesi.
E, kültürel ve doğal, doğal miras listesi için tescillenmesi için de ilgili S T K'ların, kurumların bu noktada çalışma yürütmesi gerekmektedir.